Bugün beş Ekim iki bin yirmi bir Salı, beş yüz yetmişinci günüm ve İnebolu'dan böyle çok güzel bir manzara izliyorsunuz. Bir renk cümbüşü gördüğümüz gibi. Sadece burası değil, başka yönlerde de bu güzel görüntüler var. Ekim ayı bu yıl oldukça soğuk ve de kapalı geçiyor. Hemen hemen her gün yağmur var. Ve dün akşamdan söz etmeliyim. Dün akşam bütün dünya ile birlikte biz de e, bir sosyal medya e, sorunu yaşadık. Facebook, Instagram ve WhatsApp birden kapanıverince, ki ben dünkü kaydımı yapıp üçünde de paylaşmıştım. Tam ondan sonra oldu. Ve böyle bir şeyin eksikliğinin ne olduğunu gördük. Hani sosyal medya yasasıyla Türkiye'de birçok şeyi kısıtlamak istiyorlar. İşte onlar kısıtlandığı zaman ülkenin ne hale geleceğini görüyoruz. Bütün dünya dün kimisi için iyi, kimisi için kötü ama olağanüstü bir gün yaşadı. Biz de yaşadık. Tabii benim gibi yoğunlukla Twitter kullananlar e, bu işte de birazcık eğlendi. E, bütün diğer e, sosyal medya kullanıcılarına böyle küçük küçük laflar dokundurduk. Ama dün dünya için önemli bir gündü. Çünkü bu kadar uzun bir sosyal medya kesintisi olmamıştı. Beğenelim, beğenmeyelim. Sosyal medyanın yaşamımızdaki yeri çok önemli.